İspanyollar New York sokaklarını karnavala çevirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen İspanyol Günü Yürüyüşü ve festivali renkli görüntülere sahne oldu. Yaklaşık 10 bin dansçı ve bandocunun katıldığı festival, kentteki turistler tarafından büyük ilgiyle izlendi. Manhattan sokaklarını dolduran yaklaşık 1 milyon seyirci renkli şovların tadını çıkardı. Amerika'da yaşayan Hispaniklerin de izlediği karnaval 6 saat sürdü.